Merhaba arkadaşlar. Böyle bir soruyla karşılaşırsak ne yapacağız? Burada komşu bütünler iki açı var. Yani toplamları yüz seksen derece olan iki tane açımız var. Bir tanesinin ölçüsü cebirsel olarak ifade edilmiş ama önemli değil. Yani y artı kırk ile elli beş dereceyi topladığımda yüz seksen derecelik bir açı elde ederim. O zaman kendi denklemimizi kuruyoruz. Y artı kırk artı, yani birinci açıyla ikinci açının toplamı yüz seksene eşittir diyorum. Burada şunu yapabiliriz. Y artı doksan beş yüz seksene eşit olur diye yazabiliriz arkadaşlar. O zaman y'nin kaç olduğunu bulmak için de yüz seksenden doksan beş çıkarmam gerekiyor. Y'nin buradan seksen beş derecelik bir açı olduğunu bulabiliyorum. Verilen cebirsel ifade varsa ona uygun denklemi yazarak bildiğimiz kurallardan denklemi çözerek bilinmeyene ulaşabiliriz arkadaşlar.